Yıl 2012, aylardan Eylül ve benim öğretmenlik mesleğine başladığım ilk yıl, ilk gün, ilk heyecan ve canım okulum Yıldırım Ticaret Meslek Lisesi. Çok değerli öğretmen arkadaşlarım. Hepinizin yeri bende o kadar ayrı, o kadar özel ki aradan 11 yıl geçmesine rağmen sizleri ve sizlerle geçirdiğim o kısacık süre zarfındaki o anılarımı asla unutamıyorum. Şu an ben Antalya Demre'deyim ve hepinizi sevgiyle kucaklıyorum. Öğretmenler Gününüz kutlu olsun. Bilginin ışığında yükselecek bu vatan. Benim adım öğretmen, bana emanet vatan. İsterse bir şehirde ya da bir dağ köyünde, benim adım öğretmen, gezerim belde belde.
Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Baş öğretmen izinde, yılmaz yürür bu Türk genci. Kolum kanadım lafım bilgi, bende bitmez coşar sevgi. Memleket sevdasıyla yılmaz yürür bu Türk genci.
Pusu kursalar bile, beni vursalar yine, son nefesimde bile öğretmen öleceğim.
Yıldırım Ticaret Meslek Lisesi öğretmenleri, Öğretmenler Gününüz kutlu olsun.